Crow'la oynayacağız. Öncelikle Crow'u maxlayacağız. Bastım. Bastım. Ve arkadaşlar şimdi maxlandı. Şimdi Crow maxlandı. Onunla oyun oynayacağız. Ulti attım adama. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Crow'la oynayacağız. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar videomuza başladık. İlk öncelikle Crow'u maxlayacağız. Verdim bir 75'lik. Şöyle verdim. Çıktım oradan. Şöyle kaydırdım. Bir yüzlüğe tıkladım. Verdim. Ondan sonra bir yüzlük daha. Böyle 1, 2, 3, 4 seviyeleri yapıyoruz. Böyle yaptık. 8 seviye oldu arkadaşlar. Şimdi şuna az az daha ve vereceğiz. Şuradan 50'lik geldi. Bastım 50'liği. Bir daha verdim 50'lik. Şimdi de olmadı. Ondan sonra şuradan bir 50'lik daha bastım. Bastım. Ve arkadaşlar şimdi maxlandı. Tıkladım. Ve paraya da tıkladım ve bastım arkadaşlar. 9 seviye oldu. Arkadaşlar şimdi Crow maxlandı. Onunla oyun oynayacağız. Öldüreceğim onu. Hayır ya, o tarafa saklandı adam. Öl hadi. Öldü. Öldü be. Çok iyi, o adamı öldürdüm. Öldürecek miyim? Ulti attı. Squeak, Squeak. Squeak öldürdü. Penny öl Penny. Öl Penny. Ve öldürdüm. Şöyle. Ulti attım adama. Ayı geldi, ayı geldi, ayı geldi. Ayıyı öldürdüm şimdi.
Şurada bir adam var. Zıpladım. Ve onu öldürdüm. Ve 8 bit'i de öldüremedim. Hayır. 8 bit'i öldüremedim. Stu. Stu'yu öldürdüm mü? Ha, öldürmüşüm, öldürmüşüm. Adam orada, adam orada, adam orada. Ve öldürdük. Squeak. Squeak. Squeak'e doğru zıpladım. Squeak'i öldüreceğim ve öldürdüm. Mr. P ile kaldık. Ve Mr. P öldürdü. 8 bit orada. <laughs> Aldım onu. Şöyle alacağım. Öldüreyim. Ölecek, ölecek o. Ölecek o. Ölecek o, ölecek o, işte bu. Öldürdüm. Daryl burada. Daryl. Jackie ve Daryl orada. İkisini de aldım. Şurada. Ama oyun çok kasıyor ya. Oyun çok fazla kasıyor. Şöyle zıpladım kafasına ve onu da öldürdüm. Birinci oldu. Orada Byron var. Muhtemelen evet. Byron ne yapıyorsun? <laughs> Haha, öldürdüm. Edgar var orada. Stu, Stu. Stu gel buraya Stu. Stu gel. Öldürdüm ama muhtemelen öleceğim orada. Hayır. Ölmeyeceğim. Öldü. Öldü. O adam da öldü. Hayır ya. Her yerden bir adam çıkıyor. Şurada Bel orada, Bel. Bell'e de şöyle bir zıpladım. Onu da öldürdüm. Kaçıyor adam hep. Üstüne zıpladım. Öldürdüm. Ve ikinci defada kazandım arkadaşlar. Tekrardan artı 10 kupa aldım. Orada öldüreceğim Ömer'i. Ömer ama ölmelisin artık. Ömer. Ömer diye bağırıyormuş. <laughs> Ha, hayır Ömer. <laughs> Ben de Ömer'i öldürdüm. <laughs> Birbirimizi öldürdük. Öldü. Son 4 adam kalmış. Benle birlikte. Şöyle.
Attı oraya Barley, Barley. Öl Barley. Barley'i öldürdüm arkadaşlar. Öldürdüm ve sonda da Rosa kaldı. Rosa'ya da zıpladım ve Rosa da bitti. Onu da öldürdüm ve bir artı 10 daha alıyorum. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.